Sizlerle tane tane dökülen şöyle bir bulgur pilavı hazırladık. Ben tavuk tandırla birlikte servis ettim. Bakın çok güzel oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tandır tavuğumuzun yanına bir bulgur pilavı yapacağım ben. Buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada 2 su bardağı klasik su bardağıyla 200 milimlik bulgurum var. Yarım su bardağı 200 milimlik bardakla tel şehriye kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kullanacağız. 1-2 çorba kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Burada da tavuk tandırımızın suyu var. Onu da süzüp bulgur pilavımızda kullanacağız. Ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle 1-2 çorba kaşığı kadar, fazla değil, sıvı yağ koyuyoruz. Şehriyelerimizi de verip güzelce kızartıyoruz. Şehriyelerim güzelce kızardı. Şimdi buraya yıkamış olduğum bulgurumu veriyorum. Karıştıralım. Biraz da bulgurlarımızı kavuralım. Bulgurumuzun üstüne şöyle 2 çay kaşığı tuzumuzu da verelim. Yaklaşık bir 5-6 dakika bulgurumuzu da güzelce kavuralım. Bulgurlarımız kavrulmaya devam ediyor. Şimdi üzerine şöyle biraz da tereyağımızdan verelim. Bir tatlı kaşığı kadar olsun. Çok fazla olmasın. Tavuk suyumuz da yağlı çünkü. Yine kavurmaya devam edelim. Burada da ben şöyle tandır tavuğumuzun suyunu süzdüm. Bakın. Bütün soğanın, sarımsağın, tavuğun aroması bu suyumuzda. Bu suyumuzdan şimdi bir bardak alalım.
Hepsini vermeyeceğim. Çok yağlı olabilir çünkü. Bunu da pilavımıza vermek üzere hazırladık. Bulgurumuz yaklaşık 5-6 dakikadır kavruldu. Öncelikle tavuk suyumuzu şöyle bir iki bardak da normal su, yani 1'e 3 veriyorum ben. Benim bulgurum bu ayarda güzel pişiyor. Siz bulgurunuzun cinsine göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle bir yarım bardak da şehriyeler için vermek istiyorum. Şimdi pilavımızın altını kısalım. Ağzını da kapatalım. Pişmeye bırakalım. Bu kalan suyumuzu da asla ziyan etmiyoruz. Onu da çorba yapmakta kullanacağım ben. Pilavımıza bir bakalım. Bakın çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Şöyle bir kere bir karıştıralım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ocağımızın altını kapatalım. Şöyle bir tane kağıt havlu pilavımızın üstüne serelim. Ağzını da kapatıp şöyle bir 15-20 dakika demlenmeye bırakalım. Pilavımız demlendi. Şöyle açalım. Üzerinin havlusunu alalım. Bakın çok güzel oldu. Pilavımızı karıştıralım. Ben 1'e 1,5 su veriyorum arkadaşlar. Pilavımıza tam denk geliyor. Biraz da şehriyeler için veriyoruz. Tamam. Bakın tane tane dökülen bir bulgur pilavımız oldu. Bulgur pilavımızı ben şöyle servis tabağına aldım. Mükemmel oldu. Bakın harika oldu. Bulgur pilavımızı ben bugün tandır tavukla servis edeceğim. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.